Bahçelievler Belediyesi ve İlçe Sağlık Müdürlüğü işbirliği ile Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında sempozyum düzenlendi. Nurettin Topçu Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Bahçelievler İlçe Sağlık Müdürü Dr. Serap Sarıhan Akkum, sağlık çalışanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Her 8 kadından birinde rastlanan ve erken teşhisinde tedavisinin mümkün olduğu meme kanserine karşı 1 ila 31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenleyen Bahçelievler Belediyesi ilçede yaşayan kadınları meme kanseri hakkında bilgilendirmek için sempozyum düzenledi. Birçok hayatı erken evrede KURTARABİLİRİZ, sempozyumda konuşan Bahçelievler İlçe Sağlık Müdürü Dr. Serap Sarıhan Akkum, 2004 yılından itibaren Dünya Sağlık Örgütü meme kanserinde erken teşhisi vurgulamak amacıyla 1 ila 31 Ekim aralığı farkındalık ve bilinçlendirme etkinlikleri düzenlenmektedir. İlçe Sağlık Müdürlüğü ve ilçe belediyemizle birlikte Bahçelievler'de yaşayan vatandaşlara yönelik bilinçlendirme etkinlikleri düzenliyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de meme kanseri yaşam kayıplarında birinci sırada. Meme kanserinin önemine dikkat çekmek için çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Etkinlikler akabinde yapılan taramalarda birçok erken vaka yakaladık. Kadınlara meme muayenesini öğretmeliyiz. 40 ila 69 yaş aralığındaki kadınlara yılda 2 defa mamografi ve doktor tavsiyesiyle ultrason yapılıyor. Birçok hayatı erken evrede kurtarabileceğimize inanıyoruz, dedi.